Ay. Çalış çalış yoruldum. İftara kaç saat kaldı acaba? Aa, hava kararmaya başlamamış ya. Neyse bunu düşünürsem bir türlü gelmez. Aynen öyle. Kekleri de kaldırttırayım artık ya. Burada kaldıkça karnımı acıktırıyor. En iyisi bizimkilere söyleyeyim de şunları bir kaldırsınlar. Evet evet. Böyle gideyim. Tamamdır abi. Biz oraya istediklerini getireceğiz. Sıkıntı yok. Tamam tamam abi, sıkıntı yok. Haydi görüşürüz. Bu işi de hallettik. Bakayım hava kararıyordu en son. İşte hava kararmaya başlamış. Birazdan iftar okunur. Öyle geç kalmayayım ya aynen. Bugün de zengin abimlere gideceğiz. İftarımızı beraber yapacağız. Geç kalmayayım. Böyle hemen gideyim. Böyle hızlıca Kerem komiserin yanına gideyim. Aynen öyle. Böyle hızlı hızlı gideyim. Kerem komiseri de alayım. Oradan abime geçeriz. Abim zaten evdedir. Kerem komiser. Böyle gideyim. Kerem komiser. He? İşte Kerem komiser sen de çıkıyordun sanırım.
Evet fakir. Biliyorsun şimdi iftar okunacak. İftar vakitleri erken çıkıyoruz. Daha sonrasında tekrar geri geleceğim ama. Şimdi yemek yiyebilmek için çıkıyorum. Neyse haydi zengine gidelim artık. Sanırım geç kalacağız. Neredeyse okundu okunacak. Haydi gidelim.
Doğru diyorsun Kerem komiser. Haydi hemen gidelim ya. Dediğin gibi geç kalacağız yoksa.
Haydi fakir. Geç kalmak istemiyorum. Hızlıca gidelim. Haydi haydi haydi. İşte şunları da koyduk mu tamam. Şuraya da bakayım. Tamam buraları da hallettik. Oh her şey var vallahi ya. Hı? İşte kapı çaldı. Gideyim bakayım şöyle. İşte, nerede kaldınız fakir ya? Şimdi okunacak neredeyse. Hadi hemen geçin de masaya oturalım. Okunur şimdi zaten. Haydi haydi şöyle geçelim sofraya. Geçin beyler geçin. Hepimiz oturalım haydi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
İşte. İşte. Ezan okundu. Haydi beyler artık yemeğe başlayabiliriz. Allah hepimizin orucunu kabul etsin. Haydi başlayalım yemeğe. Oh. Gerçekten çok fazla yedik ya.
Doydunuz değil mi beyler?
Doyduk zengin abi, doyduk. Gerçekten bayağı bir şey hazırlamışsın ya. Eline sağlık. Çok güzel geldi bu yemek doğrusu.
Afiyet olsun fakir. Afiyet olsun. Kerem komser, sen de doydun değil mi? Doydum tabii zengin. O kadar şey vardı masada. Hepsini yedik. Neyse beyler, benim işe gitmem gerekiyor. Yemek için çıkmıştım zaten. Ben gideyim artık. Haydi görüşürüz. Görüşürüz Kerem komser. Sana kolay gelsin. Haydi gidelim artık.
Evet. Haydi gidelim Kerem komser. Sen işe gidiyorsun, ben de eve. Haydi görüşürüz Kerem komser. Ben gidiyorum.
Görüşürüz fakir. Kendine iyi bak.
Sakin olursam bir sorun olmadan atlatabiliriz. Aynen öyle. Hiçbir şey belli etmemem lazım. Neyse kapıyı açayım artık.
Sonunda açtın amca. Niye bu kadar işi yokuşa sürüyorsun? Yoksa içeride bir şey mi saklıyorsun sen?
Hayır evladım. Tam biraz zor duyuyor. Sizi biraz geç duydum. Buyurun geçin. İçeri bakabilirsiniz. Sorun yok.
Bana pek öyle gelmedi ama neyse haydi amcacığım. Biz bir içeri bakalım. Sen dışarıda bekle. İçeride bir şey yapabilirsin çünkü. Sen geç şöyle dışarı. Biz de içeriği kontrol edeceğiz. Bu arada bütün evleri arama yetkimiz var. Onu da gösterebiliriz istiyorsan.
Evladım ben ne anlarım yetkiden. Siz geçin içeri bakın. Haydi.
Sen burada bekle amcacığım. Biz içeriye bakıp çıkacağız. Burayı kapatayım da adam içeriye doğru bakamasın. Bir şey yapabilir çünkü dikkatli olmamız gerekiyor. Beyler, hah tamam gelmişsiniz siz. Her yere dikkatli bakın. Bütün detaylara bakın. Adamın en son buraya girdiği gözüküyor. Amca da diyor ki sadece bir şey sordu gitti. Bu iş normal gelmiyor. Kasiyeri bir daha kimse görmemiş ondan sonra. Yani buradan gitse kameraya bir yere görünürdü değil mi? Her yere didik didik bakın. Çok dikkatli olun. Burada olabilir kasiyer. Kasiyer! Burada mısın? Kasiyer!
Sonunda. Biliyordum geleceğinizi. Buradayım. Polis bey buradayım. Aşağıdayım. Burada tutsak tutuluyorum. Ne olur kurtarın beni.
He? Buradan bir ses geldi ya. Beyler, sesi duydunuz mu?
Duydum kanka. Birisi yardım istiyordu sanki ya. Öyle bir ses geldi.
Evet evet. Aşağıda biri var ya. Ses aşağıdan geliyordu çünkü. Allah Allah. Amcacığım sen burada dur bakayım bir. Buralara bir bakayım ya. Buralarda biri mi var acaba? Ne işler karıştırıyorsun amca? Ne işler karıştırıyorsun?
Burada bir şeyler var. Ha? Burası gidiyor ya. Yok. Burada da yok. Evin içinde bir şey var. Bu eve girmemiz lazım. Böyle olmayacak. Aynen öyle. Hasan Usta'yı falan dalıp bir kazmamız lazım burayı. Dur bakayım. Böyle şuraya geçeyim. Kapat. Tamam. Şimdilik bir şey çaktırmayayım. Beyler. Bir bakın bana. Burada yüzde yüz biri var. Aynen öyle. Buraya Hasan Usta'yla falan gelip bir kazmamız lazım. Daha tecrübeli, güçlü bir ekip lazım bize. Üç kişiyle olacak iş değil. Şimdilik çıkalım. Ama kasiyer burada. Eminim. Gidelim Kerem komiserden izin isteyelim. Büyük ekibi alıp buraya gelelim. Ne dersiniz?
Doğru diyorsun. Bence de burada biri var. Şimdilik çıkalım. Şu ekibi alıp buraya daha kapsamlı bir araştırma yapalım. Haydi çıkalım evden.
Tamam amcacığım. Senin eve baktık biz. Senin evde bir sıkıntı yok. Sen geçebilirsin. Verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz. Beyler haydi gidelim artık.
İşte sonunda gittiler. Anlayacaklar diye çok korktum. Öyle içeri geçeyim. Kapat. Tamam. Evet, hiçbir şey anlamamışlar. Şöyle bir bakayım. Burada kimse yok. Güzel. Aşağı bir bakayım ya. Sanki bir ses çıkardı gibi oldu ama. Neyse. Öyle ineyim. Tamam, bir ses gelmiyor. İşte buradasın kasiyer. Az kalsın yakalanıyorduk.
Amca ne istiyorsun benden? Yeter artık ya, bıkmadın mı? Bıraksana beni. Bu ne, bu şeyin ne olduğunu bile bilmiyorum. Kimseye bir şey anlatsam da inanmazlar zaten. Bak, söz veriyorum hiçbir şey anlatmayacağım. Burada olanlardan kimsenin haberi olmayacak. Ama ne olur çıkar artık beni ya. Yeter. Burada kalmaktan sıkıldım.
Hayır. Sen orada kalacaksın. Seni çıkartamam. Üzgünüm evlat. Bu şeyin ne olduğunu bilmiyorsun. O yüzden seni çıkartamam.
Amca anlat o zaman da bileyim. Ne bu ne?
Hayır. Anlatamam. Üzgünüm. Neyse, sen burada kalmaya devam et. Şöyle yukarı çıkayım. İşte kapattım. Tamam. Kimseye bir şey belli etmeyeyim. Şöyle gideyim. İşte. Şöyle geçeyim. Neyse. Bir şey belli etmeyeyim. Çalışıyormuş gibi yapayım. Aynen öyle.
Ya Kerem komiser, neyini anlamak istemiyorsun ya? Bir izni ver artık. Bak izni verirsen o evde adamın bir şeyler sakladığına neredeyse yüzde yüz eminim Kerem komiser. Bir izni ver de şu eve bir araştıralım artık ne olur.
Ya tamam koruma yani izni vereyim de şimdi eğer alttan bir şey çıkmazsa adamın evini boş yere kazmış olacağız. Ve durmadan adamın üstüne gidiyoruz. Yani yanlış anlayabilir, başka bir şey olur. Bizi şikayet bile edebilir yani. Baksana durmadan adamla uğraşıyoruz. Yani ben de neredeyse eminim.
O adamda bir şeyler var. Ama ne bileyim yani bu aramayı yapmak bilmiyorum. Büyük bir ekip istiyorsun bir de.
Bak Kerem komiser, sen bu izni bana ver, pişman olmayacaksın. Ben o evin altında bir şeyler var. Hepsini açığa çıkaracağım. Bir izni ver artık ama ne olur.
Of of tamam. Çok ısrar ettin. İzni veriyorum. Ama işin sonunda evin altından bir şey çıkmazsa bozuşuruz bak.
Oh tamam, sağ ol Kerem komiser ya. Çok sağ ol, sağ ol Kerem komiser. Şimdi merak etme Kerem komiser, seni boşa çıkarmayacağım. Bütün izinleri verdiğine göre ben gidiyorum artık. Bir an önce eve girmem lazım. İşi olduğuna eminim çünkü. Beyler sen kanka arama ekibini ayarla. Kanka sen de Hasan Usta'yı ve madencileri ayarla. Bu eve girmenin vakti geldi. Ben de gideyim polisleri falan ayarlayayım. Önceden dikkatli tedbirli olmamız lazım. Haydi gidiyoruz, çabuk çabuk.
Koruma çok inat etti. Sanırım bir şeyler buldular. Aynen öyle. Ben de şüphelenmiyor değilim adamdan. Bu eve bak. Çok değişik de bir evi var. Neyse. Bizimkiler gitsin şu evi bir kazsın bakalım. Altında neler varmış görelim. Aynen öyle.